Anneciğim, biz ne zaman bir zengin aile olacağız? Bu ne lan? Anne baksana yani zengin ailenin şeyleri, ay fakir ailenin şeylerine bile zengin çocuğu geliyor. Of keşke ben de onlar gibi olsaydım. Keşke benim ailem de onlar gibi olsaydı. Burası sanki bizim evimiz değil. Kirada oturuyoruz. Para vermemiz gerekiyor. Yakında bu ev bile şey olacak. <laughs> Kendimi burada yakıp kül etmek istiyorum. Anne <laughs> konuşsana.
Habile hübele. Eşyalarını.
Alan. Ay. Nerede oda? Oda nerede? Odayı bulamıyorum. Anne bu yaz.
Kızım gel.
Bu ya da değil.
Kızım gel, salonda uyuyacağız. Salonda uyuyacaksın.
Of tamam anne ya. Ah, nyam nyam.
Yat şuraya kızım ya. Bakayım seni şöyle. Ne biçim uyumuş bu ya?
Nyam nyam.
Kızım uykucu ya.
Ya annem nerede? Bu yaşı neyesi? Aa. Burada kıyafetler var. Diyor ki burada buradaki kıyafetleri giyinebilirsiniz. Öf, hiçbir şey anlamadım. Yazmıyor da sadece. Öf, giyineceğim ya. Zaten çok üşüyordum. Bu kim?
Burada. Ah, merhaba. Ben senin sahiplerini bilir miyim?
Ama benim annem vardı. Annem beni buraya mı bıraktı? Birisi bana söylesin. Alabilirsin beni tabii ki. Ama benim annem beni buraya mı bıraktı? En son ben annem beni kucağına alıp yatağıma yatırmıştı. Zengin bir aileyiz ama gene de bazı eşyalarımız vardı yani.
Yani ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam o zaman gel beni sahiplen yani. Ne yapalım artık, annesiz mi kalacağım ben?
Dur, kamera kayıtlarına bakayım. Her yerde kamera kayıtları var.
Tamam bekliyorum ben, şurada oturayım bari.
Hemen tamam. Annen seni buraya bırakmış.
Ya. Tamam bari sahiplen, ben annesiz kalamam. Nasıl yaşayacağım yoksa? Başlatıyorum. Tamam. Ay çok güzel bu kıyafetler. Hiç böyle kıyafetler giymemiştim hayatımda ben. Nasıl gideceğiz şimdi? Eve?
Gel.
<gasps> Bu ne güzel bir evmiş böyle.
Hatta
Oha.
suyun içinde bizim bankamız var.
Öyle mi? İlk defa böyle bir ev görüyorum.
Evet.
Biz fakir bir fakir hanede kaldığımız için resmen böyle yerleri bilmiyorum.
Üst katı da var.
Oha! Yuh! Oha! Küvet! Küvet çok tatlı küvetmiş lan. Yatak. Yataktan biz... Oha! Şuna bak! Yuh ya vallahi. Ben böyle hayatımda görmedim. Çok teşekkürler beni sahiplendiğin için. Bu da sanırım çocuk odası ama ben burada yatamam. Ben korkayım. <laughs> Ay ne kadar güzel. Ay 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 yanlışlıkla. Ay girdim yanlışlıkla.
<laughs>
Of saçım da...
İstersen
Efendim?
yarın denize gidebiliriz. Çok güzel sana mayolar giydireceğim.
Gel. İyi, tamam. Bu arada benim giyineceğim kıyafetlerin hepsi nerede? Yani benim yoktu. Sadece böyle ilk başta beni gördüğün haldeydim. Sadece öyle giyiniyordum ve çok üşüyordum kışınları.
Bak nerede biliyor musun? Şu çekmecelerde.
Anladım. Peki istediğim zaman istediğim şeyi giyinebilir miyim?
Tabii ki de. Ne biçim tabii ki de dedim ama neyse.
Tamam. <laughs> Sabah oldu. Tabii benim uyumama gerek yok. Çünkü normalde fakir hanemizde ya uyurken uyumuyor. Yani uyurken derken oradayken şey yapmıyorduk yani. <laughs> Uyumuyorduk. Ondan dolayı alışayım uyumamaya. Allah düştüm lan. O nasıl düşüştü? Ne biçim bir?
<laughs> Neredesin?
Alt kattayım.
<laughs>
Ama normal.
Yemek hazırlayayım sana.
Yok, evet çok açım ben. Niye yok diyordum ki, aynı bir misafirlikteymiş gibi. Böyle misafirlikte olur.
Yemekte ne istersin?
Bakayım ben bir şuraya. Süt bana ısıtıp biberona koyar mısınız?
Tamam.
Çok teşekkürler. Ay çok da açtım. Biz fakirhanemizi asla yemek yemiyorduk. Peki bir şey diyeceğim. Normalde salonda olması gereken televizyon niye üst katta yatak odasında var?
Değişik ev yok.
Ne?
Değişik ev birliğinde. Bakalım.
Evet ya. Allah Allah. Ay yüzüyorum. Ben yüzme bilmiyorum. Allah şuradan çık. Ay tamam çıktım.
Sana yüzme öğreteyim mi?
Aslında yüzmeyi biliyorum. Bakın şimdi ama ilk önce mayo giymem lazım. Bu elbiseler.
Tamam ben sana vereyim diyorum. Al bakalım.
Ben şimdiden anne sen de mayo giysene. İş kıyafetlerinin olduğu yerde vardı sana göre bir tane mayo.
Yok kızım yok. Ben yüzmeyeceğim.
Tamam o zaman bana yüzmeyi öğreteceksin ya. Yani yüzmeyi biliyorum aslında da. Anne beni kasa yerine götür. Hani kasa yeri vardı ya. Kasa yeri var demiş ya.
Aa, tamam. Ama ben bir mayomu giyeyim o zaman.
Tamam ben de bir ayaştayım şöyle yüzerek. Yanlışlıkla manşlıkla giyersem ne olacak? Neyse sonra çıkarım.
Tamam.
Aa buldum buldum.
Gel be.
Anne burada. Buradasın yani burada çimlerin.
Gel gel kızım.
Ay yanlışlıkla olmaz.
Kızım gel gel. Nasıl?
Neresi?
Neredesin?
En arkadayım. Şu anda.
Kızım gel yüzme şeye.
Nereye?
Kasanın. Gel kızım bir yanıma. Neredesin? Olduğun yerde kal.
Buldum sanırım. Kasa yerini buldum.
Tamam.
Sen daha iyi bul istersen.
Geliyorum dur.
Böyle burada kasa var yani. Niye buraya koymuşlar? Neyse.
Bak.
Anne alabilirsin buradan para.
Ay. Yok kızım kapatalım. Tamam. Kilitleyelim ben.
Anne dur bir dakika dur.
Bir dakika.
Ha açtım ya. Ben 2 dakika burada bir saklanabilir miyim? Ama sonra aç.
Tamam. Kapatayım. <laughs> Açayım.
Açar mısın?
<laughs>
Açtın mı?
Ay kızım açamıyorum.
Anne.
<laughs> Ben mi yazık kızım? Yiyeyim mi ben?
Evet arkadaşlar, 10 dakikamız olduğu için diğerki bölümde birazdan devam ediyoruz. Bunu paylaşıp geleyim.
Görüşürüz.